Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dün Fahrettin Koca sunumunu yaptı. Recep Tayyip Erdoğan yasak kararlarını açıkladı. Öyle bir yasak getirildi ki ne? Tam 65 yaş üstü vatandaşlara ve 20 yaş altı vatandaşlara da tam tamına 21 saat sokağa çıkma yasağı getirildi. Açıklanan genelgede şöyle ifade edildi. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız gün içerisinde 10 ila 13 saatler arasında sokağa çıkabilecekler denildi. Yani sabah 10'dan 1'e kadar sokağa çıkabileceksin. 3 saat hakkın var. Geri kalan saatlerde sokağa çıkma şansın yok, yasak. 20 yaş altı vatandaşlarımız da aynı şekilde. Öğlen 1 ila 13.00 ila akşamüstü 16.00 arası. Çocuğu olanlar burada çok dikkat etsinler. Bakın öğlen 1 ila akşam 4 arası sokağa çıkma şansları var. Çocuklarınızın diğer saatlerde 21 saat yasak uygulanacak. Bunun bilgisini verelim. İçişleri'nin açıkladığı genelge bu şekilde. Yani bundan böyle hafta sonları da gelen yasak da belliydi zaten. Sabah 10 ila 20.00 saatler arasında sokağa çıkabilecektik. Hafta sonu diğer saatlerde çıkamayacaktık. Ama hafta içi tüm illerimizi, genel olaraktan tüm illerimizde bunun hafta sonu, hafta içi falan yok. Her gün uygulanacak. İkinci bir emre kadar tüm illerimizde 65 yaş üstüne 10 ila 13 saatler arasında sokağa çıkabilecekler. 3 saat sokağa çıkabilecekler. Geri kalan saatlerde sokağa çıkamayacaklar. 20 yaş altı da aynı şekilde 13.00 ila 16.00 saatleri arasında sokağa çıkabilecekler. Bu saatlerde sokağa çıkabilecekler. Diğer saatlerde sokağa çıkamayacaklar. Buradan çocuğu olan, 20 yaş altı çocuğu olan ailelere duyurulur. Lütfen dikkat edin bu saatlere. Çünkü cezai işlem uygulanacağı dile getirildi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Hoşçakalın.